Merhabalar efendim. Hatimi Esam Hazretleri, Evliya-i Kiram'ın büyüklerinden Şakîk-i Belhi Hazretlerinin talebesi. Kendisi Esam ismiyle meşhur olmuş. Esam demek sağır demek. Haddi zatında bu zat sağır değil. Kulakları çok iyi duyuyor. Fakat bir gün kendisine ihtiyar bir kadıncağız geliyor. Bir sual sormak üzere. Ve tam içeri giriyor hanesine. Kendisine yaklaştığı sırada elinde olmadan bir gaz kaçırıyor. Yellenme hadisesi oluyor ve sesli. Kendisi de bunu duyunca öyle mahcup oluyor ki yüzü kıpkırmızı. Ve o kadıncağızın mahcubiyetini gören Hatimi Esam Hazretleri diyor ki kadıncağıza, efendim diyor, ne soracaksınız, ben duymuyor, kulaklarım duymuyor, biraz diyor bağırarak söyle, ne soracaksan bağır diyor. Biraz bir şeyler söylemeye çalışıyor, duymadım evladım diyor, biraz daha bağır. Oh diyor kadıncağız, rahatlıyor, rahatlıyor. Elhamdülillah hoca duymamış, şimdi rahat rahat sualimi sorarım diyor. Sualini soruyor ve cevabını da alıyor. O günden sonra Hatimi Esam Hazretleri hep yavaş duyar gibi hareket etmiş ve bütün insanlar onunla görüşürken yüksek sesle görüşmüşler. İşte bu Hatimi Esam Hazretlerine Şakîk-i Belhi Hazretleri diyor ki, ey Hatim, benim yanımda tam otuz üç sene kaldın. otuz üç sene. Ve bu otuz üç senede ne öğrendin? Diyor ki hocam senden sekiz şey öğrendim. sekiz. Sana yazıklar olsun ya Hatim diyor. Yani otuz üç senede sekiz şey mi öğrendin? Evet hocam. Fakat bu sekiz şey bütün Kur'an-ı Kerim'in özü, İncil-i Şerif'in özü, Tevrat-ı Şerif'in özü ve Zebur-u Şerif'in, yani dört kitabın da özü bu sekiz şey diyor. Dokuzuncuyu da istemem. Madem öyle diyor, anlat bakalım ben de bileyim. Hocam diyor, birincisi insanlara baktım. Kendisi, kendilerine dost ve arkadaş seçiyorlar. Fakat seçtikleri bu dost ve arkadaş kendilerini sadece mezara kadar götürüyor, mezarda ayrılıyor. Ben kendime öyle bir dost seçtim ki diyor, mezardan sonra da benimle devam ediyor. İşte ibadetleri seçtim. Allahu Teala'ya itaati ve ibadeti seçtim. O benimle sonsuz olarak kalacak diyor. İkincisi, insanlara baktım.
Bu insanlar hep rızık peşinde koşuyorlar. Mallarını, mülklerini, paralarını ve yiyecek içeceklerini hep arttırmaya uğraşıyorlar. Halbuki Allahu Teala rızkı mukadderdir. Mukadder olarak yaratmış. Yani takdir etmiş. Herkesin rızkı daha yaratılışında belli. Fakat insanlar sebeplere yapışacak. Sebeplere yapışacak ama çok fazla böyle hırslı olmanın da bir alemi yok. Rızık neyse o eline geçecek. Sadece gayret edecek. Ben de diyor rızkımı tevekkül ile gayret ettim. Allahu Teala rızkı verdi ve ben kendimi hep ahirete hazırladım diyor. Üçüncüsü diyor tevekkül ettim diyor. Allahu Teala'ya tevekkül ettim. Yani insanlardan yardım beklemedim. Onlardan imdat beklemedim. Allahu Teala'nın yardımı bana yetişti. Allahu Teala buyuruyor ki bana tevekkül edene ben yetişirim. Başkalarına gerek yok buyuruyor. Ben de ona tevekkül ettim ve efendim Allahu Teala da benim her derdime derman oldu. Ve netice olarak efendim insanlara baktım, tersini yaptım buyuruyor. Ve sekiz tane arka arkaya sayıyor. Sonra bir talebe de hocasına diyor ki hocam ben bu sekiz şeyi bir şeye indirdim. İnsanlara baktım, tersini yaptım. Do- hocası da doğru efendim buyuruyor. Doğru. İnsanlar hep yanlış işlerle meşgul, ahiret işlerini tercih etmiyorlar. Hep dünyayı öne alıyorlar. Fakat ahireti tercih edenler çok az. Dolayısıyla insanların tersini yapan doğru yolu buyuruyor bu efendim. Hoşça kalın.